Bu şirkete eleman lazım.
El feneri istiyor musunuz?
Paramız var mı? Abi bu şirket de yani Allah aşkına şuraya bir sebil koysun bari yani,
Var.
Kanka el feneri bak, iki kişi el feneri al, iki kişiye e, vurmalık bir şey al.
isim değişti.
Silah tarzında.
Kanka kü- kürek pahalı.
Çağatay böyle bir şey yok, hayatımız ödüyoruz sonucunu.
Ulan ne güzel bulmuştum ama.
Hadi hadi. Nereye gelecekti bu? Buraya bir yere geliyordu.
Abi işçiye saygı sıfır amına.
Oğlum sen bu şirket için ölüyorsun. Geldi.
Fenerler nerede?
Burada.
Aa! Happy fucking New Year.
Last Christmas I give you my heart, but the very next day you give it away.
Beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin. Kim var burada şu an? Kimsin? Anıl. Egemen. İrem.
Ben geldim. Ben geldim.
İrem. Yok. Gelin.
İrem yine mi öldü?
Gel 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 gel. Giriyoruz.
Hadi agalar.
Aldım.
Bunların hiçbiri alınmıyor.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Oğlum buradan canavar çıkarsa yadar yeriz.
Yok yok.
Yok bence canavar belli bir levelden sonra çıkıyor herhalde.
Abi t- kapatma şalterleri.
Ananı sik.
Ben açtım ben.
Ha tamam.
Rus gitti. Anıl senin anahtar hala duruyor mu sen?
Tamam açarım. Ben açtım açtım, gel gel.
Nasıl açtın?
Anahtar buldum ben. Ama boşu açmışız bu arada.
<laughs>
Ee, bu odayı en son alalım. Işıklar söner yoksa.
Abi odada bir şey yok ki.
Aynen.
Var oğlum şu reaktör, bunu alıyoruz.
Alayım mı?
Alma şimdi, dur.
Tam reaktör kalsın. Burası boş bu oda.
Aynen.
Egemen.
Efendim?
Gel.
Merhaba.
Ee,
Kanka buranın içerisi var gel.
nerede?
Abi labirent yapmış pezevenk ya.
Tabii oğlum, amaç labirent zaten. Burada da bir kapı var. Islaklık var.
Kapı açılıyor.
Tamam.
Evet, aynı yere geldik.
Aha, aldım.
Tamam.
Karşıya.
Karşıya atlayacağız mı?
Aha, atlayacağız atlayacağız.
Ama ben ölürüm amına.
Böyle.
Ha. O burası kapkaranlık, burada bizi sikebilirler.
Tamam. Aha, gel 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 gel.
Ha.
Al. Benim elim dolu.
Aldım.
Tamam, aldık. Let's go.
Bir üst kat var.
Tamam. Aa, bir şey oldu.
On creature dedi.
Ne? Tamam. İrem bir şey de bulmuş olabilir.
Data göndermiş.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Reaktörü sökelim, çıkalım.
Aynen.
Atlıyorum.
Atla. Atla.
Reaktör neredeydi? Kaybolmayalım ya. Burası labirent.
Sağda mı reaktör?
Bundan sonraki sağ.
Aynen.
Burası kilitli.
Tamam, burada.
Alıyorum reaktörü.
Al. Ben buradayım. Tamam, gelin.
Bana bir uyarı verdi bu arada.
Tamam, bir şey olmaz, gel. Işık. Burada.
Bende var.
Düz.
Atlı.
Düştün. Egemen öldü.
Ay amına koyayım, reaktör ondaydı değil mi?
Evet. Kanka çıkarız, gel. Hadi gidelim.
Tamam susalım da şey gelmesin.
Ha, yok yok. Sende kaç parça var?
İki.
Tamam, bende de iki. İrem öldü mü acaba? Ben onu bilmiyorum hala. Hayır, bir de reaktör iyi para ediyordu ha. Alo Anıl. Anıl.
Bir dakika. İrem geliyor. Ha. Alo. Kimsin? Anladım.
Geldim geldim ben.
Ha gel, hoş geldin. İrem kayboldu galiba. Ha geldi. Egemen ölü.
Kim ölü ya?
Egemen öldü.
Egemen düştü ama.
Niye?
Sen buldun, buldun bir şeyler. <laughs> Direksiyon.
Bunu buldum.
Başka. <laughs> Nasıl ya? Biz bu kadar şey bir de reaktör söktük.
Siz reaktörü sökünce benim aklım çıktı zaten. Ben içeriden çıktım.
Sen şaka. <laughs> Oğlum biz arka taraf arka taraftan girdik. Hadi gidelim.
İşte ben ana kapıda sizi bekliyordum. Sonra sesinizi duydum. Baktım ben de hiçbir şey yapmadım. Egemen nasıl öldü?
<laughs> Zıplayamadı. <laughs> Hayır, bir de reaktör ondaydı ya, o sıkıntı. O bir tık para ediyordu.
Reaktörü ben alayım abi. Reaktörü kimse almasın.
Hem reaktör bir de el fenerimiz gitti.
Bende hiç el feneri yoktu. Onu ne yapacağız?
E, Ben, bende de yoktu. Hoş geldin.
Gel.
Arkadaşlar çok kötüydü bu arada.
<laughs> Korktun mu?
<laughs> Abi İrem'e baktım altıma sıçtı. Boş geziyor bir de yürüyor, koşmuyor da.
Egemen benim şeyi gördün mü? Reaktör çıkınca koşuşumu.
Hmm.
<laughs> Yok orada ben yoktum.
Gençler bir şey diyeceğim. Ee, yağmurlu fırtınalı hava mı?
Tabii tabii daha da zor.
İndirdiniz gemiyi. Ben... Alo, kim indirdi gemiyi?
Yani hemen lazım.
Kim indirdi oğlum gemiyi?
İndirmedim.
on obje var, altı yüz otuz üç lira. İçeride on obje var, altı yüz otuz üç lira. Az siktir. Su yükseliyor. Gel.
Oğlum geminin içine girdi o zaman.
Gel gel. Çok hızlı girip çıkmamız gerekiyor. Aşko çok çok hızlı girip çıkacağız.
Ben de gelin.
Oğlum bu ne kadar saçma bir oyun ya.
Niye?
Yok çok iyi de.
Gel benimle.
Yani bu kadar ucuz olup bu kadar az yer kaplayıp nasıl bu kadar detay olabiliyor?
Kanka on beş milyona yakın sattı bu oyun.
Oğlum öyle hızlı gidiyorsunuz ki göremiyorum sizi ama. Hah gel.
Hemen he bak hemen dağıldık. Köylü arayışı aldık ve çıktık. Ölen ölür bu arada.
Ha, fire exit.
Aynen. Demek ki yukarıdan çıkış var, aklımıza bulunsun.
Tamam. Ben bir eşya buldum.
Anahtar buldum.
Tamam, al at cebe.
Burası daha boş ya. Daha bir şey yok.
Tamam o zaman çıkıyoruz komple.
Ben de bir tane buldum bu arada.
Yok yok, bir aşağısı var.
Var mı?
Bak karşı taraf.
Su yükseliyor lan. Su buraya...
Oo çık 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 çık.
Tamam siktir et.
Egemen öldü.
Yok.
Slime bu çık, slime bu çık, çık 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 çık.
Egemen öldü. Egemen öldü.
Slime bu çık.
Dur burası değil, burası değil.
Ee,
Yanlış çık. Yanlış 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 buradan. Egemen'de fener var mıydı?
Yoktu galiba.
ben bende var da Egemen'de bilmiyorum.
Ee, Aşko gel çıkalım ya direkt. Gel. Nereden çıkış amık?
Gel gel.
Geliyorum. Neredesin? Örümcek, örümcek. Öldün mü? Amına koyayım.
Oğlum yapışkan şey bizi takip ediyor. O Egemen'i öldüren var ya.
Evet o takip ediyor. <laughs> Ya of abi yine bütün şeyle kaybettik.
Abi siz nasıl öldünüz benden önce?
Ben
Bende fener yoktu.
yanlışlıkla aşağı düştüm.
Oğlum çıkışı nasıl bulamadık ya?
Kanka labirent.
Abi anahtar vardı üstümde ya.
Ben bu oyunu sikerim ha.
<laughs> Egemen gördü ya burada bir şey var dedi ve öldü.
Ben dedim su yükseliyor dedim. <laughs> Su değilmiş.
<laughs> Ama ama
Bak karşı taraf.
Su yükseliyor lan. Su buraya...
o çık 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 çık. Egemen öldü.
Tamam siktir et. Yok.
Slime bu çık.
Egemen öldü. Yükselen su değilmiş. Evet
Bitirdik oğlum.
Sana yükselen Egemen.
gençler, tek tek gün kaldı, tamam mı? Bekleyin, indirmeyin sakın gemiye.
Oğlum biz nasıl hala kovulmadık amına koyayım?
<laughs>
Anlayışlı bir şirket.
Flood.
Helal olsun.
Holding.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Flooded ne demek?
Ne?
Flooded.
Suyla alakalı yüzeysel yani o şey süzülüyor, anladım, floated.
Ha tamam o zaman.
Ha şey yer çekimi mi yok?
Olabilir.
Aa çok iyi olur lan.
Abi bu bak bir şey söyleyeyim.
Bok gibi olur bu arada.
yüz otuz lira topladık topladık bu arada ha.
<clears throat> Bak şöyle yapalım mı?
Bizim görevimiz yüz otuz lira toplamak mıydı?
Aynen şu an yüz otuz lira toplanmak.
Oğlum tamam lan, altı yüz liraydık zaten.
İşte öldük hepimiz daha demin.
Oğlum biz sıfırız şu an amına koyayım.
Tamam.
Evet.
Vay amına. Vay amına.
Ay indirsenize gemiyi. Ben indirmeyi unuttum.
Bütün kalkanları indirin.
Teğmen Zurka, bütün kalkanları indirin.
Derhal efendim.
Dynamite.
Tamam. Tamam, ıslak belki metal eşyalarda çarpılabiliriz bu arada.
Metal eşyalarda çarpılabiliriz bu arada.
Bak şurada bir yer var sağda.
Belki mi?
İner.
Alo. Ben girdim ya. Burayı bitirek. Boş. Boş. Al motor.
Bilmiyorum.
Sol taraf boş komple.
Sen
Sol taraf boş.
Aşkım sen ne ara girdin bizden önce?
Tamam ya, yüz otuz lirayı buldum.
Ananı sikeyim ya.
Bu ne amına koyayım?
Bakın şimdi size kısa özet geçeceğim. Tamam mı? Anıl şu an oyunu öğrendi. İrem zaten biliyor oyunu. Ama Egemen
Aynen. Peki.
<laughs> Egemen best yani. Acaba benim öldüğümü ne zaman fark edecekler? Aa keşke scan atsaydık bir de. Oo bu bayağı eşya bulmuşlar lan. İyi iyi.
Çağatay ölmedin değil mi lan?
Bir şey söyleyeceğim.
Bayağı bir şey topladık anca taşırız.
Anca taşırız da bende bir tane anahtar var. Bunu nereye takmam lazım?
Ya bak karanlık bir yer var, giriş karanlık ama el fenerimiz yok, hiç girmeyelim. Alıp götürelim ki paramız olsun en azından.
Aynen.
Tamam.
Ama kaç tane alabileceğiz?
Gidelim.
Hani bir şey alamıyoruz bile.
Çağatay öldü herhalde.
Çağatay olsa şunu da alırdık.
Çağatay öldü herhalde ya.
Biz bunları götürelim getirelim. Biz bunları götürüp getirelim. Yürüse de şey yok, hadi gelin.
Zıplar mı o kadar? Zıplıyor.
Gelin benimle.
Peki mi atlar doğru burada? Ha, atladı.
Aa, atlamamız lazım. Atlayalım mı?
Ben kayboldum ya.
<laughs>
Sesimi duyan var mı?
Ben. Neredesin?
Ben bir şeyler uçuyorum.
Ya aşko ya.
Ne?
Allah'tan yakın. Yoksa sıçardım yani. Altıma sıçardım. Çağatay yağmurlu hava sen hakkında.
<laughs> Gel.
Duyuyorum sesim. Ha tamam.
Egemen. Gel bakayım.
Zıplayamıyorum.
Geriden yap.
Lan.
Şöyle yap. Şöyle yap. Gel. Şuraya gel çabuk. Bana ver.
Nereye? Çabuk neresi? Duyamıyorum seni. Neredesin?
Arkaya gel, arkaya gel, arkana gel, arkana gel.
Ha.
<laughs>
E sen zıplayabilecek misin? Sen nasıl zıpladın?
<laughs> Oğlum neredesin?
Anıl!
Ben geldim.
Kaldıralım.
Tamam.
Hadi gel.
Kapatalım. Çağatay öldü herhalde.
Büyük ihtimal. Kapattınız mı?
Ee, kapattım.
Tamam.
E tamam. Çağatay.
Kaldırdım gemiyi. Kaldırdım mı şu an? Bir dakika.
Anıl bitir şunu.
Evet.
Çağatay ne yapacağız? Discord'dan aç bari sesini be adam.
Yok hayır. Öldü saçmasın.
Oğlum
Ölmüş.
şifreler ne lan?
Çağatay nasıl öldü ya?
Onları bırak, onları Çağatay biliyor.
Lazy Android lan Çağatay.
İçeride bir şey yakalanmıştır.
Selamun aleyküm.
Sen nasıl öldün?
Aleykümselam.
Kanka ben aşağı yuvarlandım.
Bu arada bir şey topladık ya.
Girmeyecek.
Çağatay.
Ha.
Ay'a mı gideceğiz?
Zaten baksana ne kadar var.
Ha. Tamam şimdi bakıyorum. iki yüz altmış dört lira var. Evet gençler, şirkete hoş geldiniz. Şirket burası. Bütün eşya, herkes eline bir şey alsın.
Herkes eline bir şey alsın. Herkes eline bir şey alsın.
Dolu gözükün, çalışıyormuş gibi gözükün.
Gelin benimle.
Merhaba, İ K mı?
Tamam Egemen.
Ha.
Şurada dur.
<laughs>
Egemen gel gel. Şur şurada dur.
Ha.
Ha.
Durdum.
Tamam bekle, adam alacak.
Kanka beni...
Yapma Egemen, geri gel. Egemen geri gel. Egemen geri gel.
Kim lan bu? Şirket kimin lan? Ha?
<laughs>
Egemen geri gel. Egemen geri gel.
Çağatay çalma oğlum artık, adam rahatsız olacak. Onların
Kim öldü? Kim öldü?
Anıl galiba, ben buradayım.
Anıl?
Ya gerçekten kaldırdın ya.
<laughs> Of ya.
<laughs> Allah'ım sen sabır ya.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ee, dur kaldırmasaydın.
Kaldırdım. Güle.
Onu. E, alışveriş yapardık.
E şimdi şirketten kovmadık.
Sevgili günlük.
Yok kovulmadık.
Sevgili günlük. Happy Friday. Bugün çok güzel bir gün geçirdim.
Biraz dinleneceğim ben ya.
Tamam Linda. Anıl. <laughs>
Korktum ama.
Quadrich. Evet gençler.
Sen ne yaptın?
Yeni hedef iki yüz otuz lira.
Bela. Çok kötüyüm.
Kanka şimdi ne kadar paramızı ne alabiliyoruz şu an?
Şu an iki yüz otuz, iki yüz yirmi sekiz liramız var. Tamam mı?
<laughs>
Ee,
Oraya basmadım.
dört tane telsiz.
Telsiz mantıksız orada ya.
Çağatay.
Efendim.
Bana bak neredesin?
Bir dakika.
Çağatay kalbinin anahtarını tutuyor lan.
Abi bir dakika amına koyayım. Amına koyayım. Bir paramız gitti.
Niye?
Zor.
Telsize mi gitti?
Evet.
Oğlum işe yarar.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu İ K'yı sikerim ha.
Niye?
Yani böyle bir tutum mu var abi? İki zile bastık diye adamı aldı.
Kitap gitti amına koyayım.
dört, dört.
Şirkete şikayet formu doldurabiliyor muyuz?
Yani.
Hı, Doğan Holding bakıyormuş
Dur.
Nerede
Burada bekleyin bekleyin.
oradan.
Bekleyin bekleyin, kaldırmayın.
telsizlerimiz?
Gelecek. Bana yardım edin, fazladan eşya almışım, gelin.
Aa dur, şirkete şikayet edeceğim piçi. Pardon, bakar mısınız?
Şunu alın.
Bana onu da sorun. Hayır yani bu tutumunuz nedir? Ben anlamadım ikisi de bastı.
Ben çok fazladan telsiz almışım. Ya abi bunu kim hareket ettiriyor yine ya?
Bunu benim üzerime koydu ya. Bırak. Bırak.
Dur.